Merhaba arkadaşlar. Sabah gelmiştim. Öyle bir video çekmiştim. Ondan sonra videoyu kapadım da kumları eledim. Bir saat falan bitirdim Allah'ın izniyle. Bu kumları işte dediğim gibi tuğlaları örmek için kullanacağım. Hem sıva için. Yetmese olmadı, biraz daha eleyeceğiz. Kalın ve ince kum almıştım. Ne yazık ki kumlar birbirine karışınca altta kaldı bizim ince kum. İnce alıyoruz ama kalın geliyor oradan nitekim. Kalın kum geldiği için biz de mecburen elemek zorunda kaldık. Ve ayrıyetten kumları bitirdikten sonra kameramızı da takmış bulunuyorum. Kameranın altını bir yarım metre kazdım. Taşlarla sabitleştirdim. Sonra beton attım üstüne. Ayrıyetten konteynerin tek tarafını kazmamıştım. Üç tarafını kazmıştım birkaç hafta önce. Ve de burayı tek diğer dördüncü tarafı da kazdım. Bitirdim Allah'ın izniyle. Allah yapana kadar bir zahmet çekeceğiz burada. Güzel bir şekilde olacak Allah nasip ederse. Amin. Arkadaşlar, kendi başıma, kendi çabamla uğraşıyorum işte. Kendim yaparsam daha iyi, daha sağlam olacak burası. Kimseye bu saatten sonra bu işi vermem. Allah nasip ettiği sürece sağlığım, sıhhatimiz yerinde olsun cümlemizin. Allah'ın izniyle burayı da bitireceğim. Burası da bitti. Ve daha direkleri dikmem için bir yarım metre kazmam lazım dibe doğru. Bir metre falan yeter herhalde ya. Burayı dört tarafını bir beton atayım. yirmi santim falan herhalde aşağı yukarı. Göründüğü gibi güzel olacak. Bitene kadar da uğraşacağız. Platformu bıraktım. Gideyim, daha bir saat yolumuz var. Allah'ın izniyle gideyim. Camide namazımı kılayım. Namazdan sonra yola çıkayım. Arkadaşlar vallahi araba gelmiş olsa buraya kadar aslında işlerim fazla bir zamanım yok. En fazla şurada birkaç gün telleri boyaması var.
Kompresörlü tabancayla boyayacağım. Allah'ın izniyle. Sonra betonları, konteynerin betonun direklerini dikip betonlarını atması var. Platform yapmam lazım. Havalar alsın biraz da profil getirttireceğim üstünün platformunu kaynatmak için. Ondan sonra vallahi Haziran mı olur, Temmuz mu olur, Ağustos mu olur? Buraya bir tane konteyner koyacağım. Köpek kulübeleri fazla kalmadı yani. İki günlük, üç günlük falan mı desem iş, işim var orada. Toplam on beş gün falan. Bilmiyorum, ayrıyetten bir iki tane e, iki metreye yakın kulübe yapabilirim. Birkaç tane tavuk alırım. Tavuklar için. Ve ayrıyetten şuraya güvercin kümesi yapmak isterim. Üst tarafa. Bakalım nasip. Hayallerimiz öyle. Vallahi sakin, güzel. Tam aradığım ve istediğim gibi. Bir tek sorun buranın yolumuz. Bir kilometre yol çamur. Allah'ın izniyle başka bir sıkıntısı yok. Bir de biz de emekli olursak Allah'ın izniyle rahat olur. Bakalım nasip kısmet. Arkadaşlar bu kadar. Göstereceğim, çektiğim video. Bir beş dakikalık video. Vallahi sıkıcı gelebilir mi? Gele, gelirse sıkıcı arkadaşlar izlemeyin. Ne diyeyim yani. Elimizden gelen bu kadar. Yani video da çekecek zamanım yok zaten de. Bakma işte çekiyoruz yani. Hem anımız olsun hem video YouTube'da paylaşıyoruz. İzleyenler oluyor. İzleyenden de izlemeyenden de Allah razı olsun. Ne diyeyim. Hey, direkt karşıda bir ev var ya. Hep sote yerlerde ya. Ne hikmetse hayırlısı olsun. Arkadaşlar Allah'a emanet. Her şey gönlünüzce olsun.